Merhaba değerli arkadaşlar. Ripple'ın teknik analizini yapacağız. Ripple'ın diğer kripto paralar arasındaki yeri, grafik formasyonu ve teknik indikatörleri inceleyerek bir yorum yapmaya çalışacağız. Başlayalım. Ripple şu anda 4 TL 57 kuruştan işlem görmektedir. Dolar bazında ise 58 sent civarından işlem görmektedir. Diğer kripto paralar arasındaki yerine bakacak olursak piyasa değeri bakımından 7. sıradadır. Yaklaşık olarak 26 milyar dolarlık bir değer ile son 24 saatte 7.8 milyar dolarlık bir hacim mevcut. Ve bu hacimle efsane üçlü geri dönmüş oldu. Bitcoin, Ethereum ve Ripple. Tether'ı saymıyorum. Hacimlenme konusunda ilk 3 sıra bu şekilde. Ripple'ın son bir haftalık getirisi yaklaşık olarak %34 diyebiliriz. Ripple'ın grafiğini açalım ve yorumlamaya başlayalım. 16 Mart'tan beri güzel çıkışları mevcut. Artık direnç noktalarını koyma zamanı geldi. İlk direnç noktası 57 sent. 57 sentin üzerine kapatırsa günü 63 sentte biraz direnç görevi görecektir. Destek noktasını da yukarıya taşımış gibi gözüküyor. Artık Ripple'ın destek noktası 48 sent değil 51 sent olarak görev yapacaktır. Ripple sürekli çok çarpık hareketler yaptığından dolayı üçgen formasyonları Ripple'da bitmez. Şu şekilde yeni bir üçgen formasyonu var. Şunun rengini biraz daha kırmızı mı yapalım? Turuncu yapalım. Aşağıdan da bir üçgeni çektik mi? Ucunu daha sonra kapatırız. Bakarsınız daha erkenden kalkar, yol alır. Uzun vadeli üçgen gözüküyor. Aynı zamanda şu şekilde kısa vadeli de bir üçgen mevcut. Dediğim gibi üçgenler Ripple'da bitmez. Şimdi asıl konu şu. Büyük üçgenin Ripple'da çalışıp çalışmayacağını şuradan anlayacağız. Küçük üçgenin de aynı şekilde. Aynı yer çünkü. Direnç 61 sent. Eğer fiyat 61 sentten geri sekerse şunu yorumlayabiliriz. Artık büyük üçgen formasyonu dahil olmuştur duruma ve şu şekilde bir hareket yapacaktır. Umuyorum ki üçgene sıkışmaz ve yoluna devam eder. Çünkü yatırımcılarını yordu. Yatırımcılar biraz kazancı hak ediyor gibi geliyor bana. Sabırlı bir yatırımcı tayfa görüyorum Ripple için. Bir de dikkatimi çeken olay şudur. 7.8 milyar dolarlık hacim şu anda mevcut fakat biraz daha yükselmesi daha sağlıklı olacaktır. Şu anda hacimsel konuda sanki biraz daha düşük kalmış gibi. Şu şekilde bir çıkış olsaydı harika olurdu. Fakat temkinli çıkıyor sürekli. Şu anda en büyük hacim yapan 3. kripto para ama kendi arasındaki hacimi önemli. Yani kendi daha önceki hacimleriyle kıyaslamak gerekiyor bunu. Daha gecenin 3'üne yani günü kapatmasına var. Şuradaki hacimin burayı 20 Mart'ı geçeceğine inanıyorum. Ve daha sağlıklı bir yolda yürüyeceğine inanıyorum Ripple'ın. İndikatörlerini inceleyelim bakalım oradan nasıl bir sonuç çıkacak.
Şu anda MACD al sinyalinde bayağıdır 3 Mart'tan beri CCI de çok taze al sinyali üretmiş. Gayet güzel. Grafiklere baktığımda herhangi bir uyuşmazlık göremiyorum. Hareketli ortalamalarda zaten bir problem yok. RSI fazla alım bölgesine girmek üzere. Bundan sonraki günde yarın eğer bu şekilde yükselecek olursa yaklaşık olarak fazla alım bölgesine girmiş olacak. Ufak sinyal yakmış olacak. Bakalım yoluna nasıl devam edecek. Stokastik hala al sinyali üretiyor. Momentum enerjilenmeye daha yeni başlamış. Şu şekilde bir hareket yapacak olursa bunun top zirveleri, en yüksek zirveleri 30 Mart, 31 Mart olabilir. Daha sonra ufaktan kar satışları gerçekleşebilir. DMI'de de 16 Mart'tan beri bir al sinyali mevcut ve al ve sat sinyali arası hızla açılmaya başlıyor. Gayet güzel haberler var indikatörler açısından. Kalanları da inceleyelim. Bakalım. Parabolikte herhangi bir problem yok. Al sinyali mevcut. Pozisyon sayıları zaten yukarıya doğru uzun süredir. Şu 3 hacimlenme, bir burası 16 Mart, 20 Mart ve bugünkü hacimlenme gayet olumlu yerlere taşımış Ripple'ı. Fakat dediğim gibi beklentim 22 Mart'ın 20 Mart'ın üzerinde hacim gerçekleştirmesidir. Çok daha sağlıklı olacaktır. Fiyatı nerede kapattığı önemli değil. Mesela hacim büyüsün. Şu anda 58 cent, isterse 54-55 centlere düşsün veya biraz daha düşsün. Yeter ki biraz daha yüksek hacim olsun. Özetleyecek, toparlayacak olursak Ripple'da teknik açıdan herhangi bir problem gözükmüyor. Yani 3-4 gün arka arkaya yükselirse RSI'de şişkinlik yaratır, kar satışları gelir ve bunun büyük bir problem olacağını zannetmiyorum. Hacimlenmesi biraz daha toparlanmış gibi gözüküyor. Kar satışları zaten bu işin olmazsa olmazı. Sadece şu noktaya dikkat. 61 sente takılıp aşağı doğru düşerse yeni üçgenini belirleyecek. Ya burası ya da komple büyük üçgen. Umarım burası olmaz. Büyük üçgene gelirse formasyon, eğer toplayacağınız yerler daha dipler olacak tabii ki de. Fakat bunu gerçekleştirme ihtimali biraz daha düşük. Bunu gerçekleştirmesi için davayla alakalı olumsuz şeyler şimdiden yayılması lazım. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Davada 19 Ağustos'ta diyebiliyorum, tarihi değişmediyse. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yeni haberlerini alacağız. Ripple için şu anda çok önemli bir haber ben göremedim. Çok da hani böyle incik cincik kurcalamıyorum çünkü ben ağırlıklı olarak teknik analizciyim. Dediğim gibi teknik konuda herhangi bir problem gözükmemekte. Evet, Ripple hakkındaki analizlerim bugünlük bu kadar. Ripple ve diğer kripto para analizleri için kanala abone olmayı unutmayınız. Ayrıca diğer sosyal medya hesaplarımıza da bekleriz. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.